Merve aşağıdaki verilen hastalıkları görüldüğü sistemlere göre gruplayacaktır. Buna göre hangileri aynı grupta yer alır? Şimdi bunları gruplayacak olursak astım nasıldı? Solunum sistemi hastalığı. Zatürre de solunum sistemi hastalığı. Anemi neydi? Kansızlık. Bu nedir? Dolaşım sistemi hastalığı. Ülser de nedir? Midede gerçekleşen bir hastalıktır. Bu da nedir? Sindirim sistemi hastalığıdır. Bize neyi sormuştu? Aynı grupta olanları sormuştu. O zaman astım ve zatürre aynı grupta yer alır. Yani 1 ve 2 cevabımız A olur. Büyüme döneminde hipofiz bezinde büyüme hormonlarının az salgılanmasında K, çok salgılanmasında L görülür. Yukarıda verilen cümlelerde K, L yerine hangi kavramlar gelmelidir diye sormuş bize. Evet, az salgılandığı zaman ne olur? Büyüme hormonunda cücelik dediğimiz olay meydana gelir. Çok salgılanmasında ise devlik dediğimiz nedir? Kavram ya da olay meydana gelir. Cücelik ve devlik şeklinde ne yapılır? Burayı doldururuz. O yüzden cevabımız B olur. Aşağıda bazı sistemlerin sağlığını korumak için yapılması gereken davranışlardan bazıları verilmiştir. Bu davranışlar aşağıda verilenler ile eşleştirildiğinde hangisi açıkta kalır demiş. Evet, şimdi bunları ne yapalım? Yazalım. Aşırı sıcak ve soğuk besinler tüketilmemeli diyor. Bu hangi sistemle ilgilidir? Sindirim sistemiyle ilgilidir. Evet, idrar uzun süre tutulmamalı diyor. Burada ise nedir? Bu boşaltım sisteminin sağlığı ile ilgili. Bunu da yazalım. Soluduğumuz hava temiz olmalı. Bu da solunum sistemiyle ilgili. Evet, bunlara baktığımız zaman ne yaptık? Dolaşım sistemi yok, sindirim sistemi var, solunum sistemi var, boşaltım sistemi var. O zaman cevabımızın A olduğunu görüyoruz. Yukarıda verilen kavram haritasının boş bırakılan yerlerine aşağıdakilerden hangisi getirilebilir diye sormuş. Denetleyici ve düzenleyici sistemlerin ilgili hastalıklarını bize sormuş. Buralara hangisi getirilebilir diyor. İshal neyle ilgilidir? İshal midemiz ya da sindirim sistemi ile ilgili bir hastalıktır. Yani denetleyici düzenli sistem olmaz. Romatizma nedir? Destek ve hareket sistemi ile ilgili bir hastalıktır. O yüzden bu da denetleyici ve düzenli sistemde olmaz. Sedef hastalığı da nedir? Bir deri hastalığıdır. Guatr nedir? Bir denetleyici ve düzenleyici sistem hastalığıdır. O yüzden cevabımız D olarak buluruz.
Trafik kazası geçirmiş Mehmet Bey'in yardımına gelen insanlar ilk yardım uygulayacaklardır. Buna göre insanlar sırasıyla hangi basamakları gerçekleştirmelidir diyor. Önce ne yapmamız lazım? Eğer bir trafik kazası olmuşsa koruma olması lazım. İlk koruma olması gerekir. Daha sonra ne olması lazım? 112'yi acil bir şekilde arayıp bildirim yapmamız lazım. Ve en sonunda da biliyorsak ilk yardım uygulayabiliriz. Yani kurtarma yapılması gerekir. Yani koruma, bildirme ve kurtarmanın sırasıyla olması gerekir. O yüzden cevabımız B olur. Aslı tabloda verilen ifadelerin doğru ya da yanlış olma durumlarına göre tabloda işaretleme yapmıştır. Aslı hatasız her işaretlemeden 10 puan alacağına göre toplamda kaç puan almıştır? Bakalım. Tat körlüğü göz hastalıklarındandır demiş. Bu ne olması lazım? Yanlış olması gerekir. Buradan puan alamadı. Yeşilay alkol, sigara gibi zararlı maddelerin kullanımını önlemek için çalışmalar yapmaktadır demiş. Bu doğru olması gerekir. Buradan ne oldu? 10 puan aldı. Her yaşta organ bağışı yapılabilir demiş. Her yaşta organ bağışı olmaz. Bu yanlış olmalı. Burada doğru cevap vermiş. 10 puan da buradan aldı. Anemi boşaltım sistemi hastalıklarından da demiş. Anemi nedir? Dolaşım sistemi hastalığı. O yüzden burası da yanlış olması gerekir. Buradan da 10 puan aldı. 10, 20, 30. Toplam 30 puan aldı. Cevabımız C olur. Yukarıdaki ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y yönünde ilerlendiğinde hangi çıkışla ulaşılır? Guatr pankreasın yeterince çalışmamasından kaynaklanır demiş. Yanlıştır çocuklar. Guatr nedir? Tiroid bezinin az çalışmasından gerçekleşir. O yüzden burası yanlıştır. Egzama diyor deri hastalıklarındandır. Evet, deri hastalığıdır egzama. O yüzden burası doğrudur ve üçüncü çıkışa ulaşıyoruz. Cevabımız C olur. Elif aşağıda verilen hastalıkları görüldüğü sistem ile eşleştirecektir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Elif'in yaptığı doğru eşleştirmelerden birisidir diye sormuş. Hemen eşleştirmemizi yapıyoruz. Ülser ne hastalığıydı? Bir mide hastalığı. O yüzden nedir bu? Sindirim sistemi hastalığıdır. Evet, hemen eşleştirmemiz. Zatürre neydi? Solunum sistemi hastalığıydı. Evet, bunu bu şekilde eşleştirdik. Romatizma destek ve hareket sistemi hastalığıydı. Anemi de nedir? Dolaşım sistemi hastalığı. Bakalım 1B oluyor mu? Olmaz. 2C oluyor mu? 2C oluyor. Olmaz. 4C oluyor mu? 4 B olması lazım. Bu da olmaz. 3C oluyor mu? 3 nedir? Romatizma, destek sistemi, hareket sistemi. Evet oluyor. Cevabımız ne olur? D seçeneği.
Esra Hanım boynundaki şişkinlik nedeniyle doktora gitmiş ve muayene olmuştur. Doktorun yaptığı muayene ve tetkikler sonucunda Esra Hanım'ın guatr hastası olduğu tespit edilmiştir. Buna göre doktoru Esra Hanım'a <clears throat> ifadelerinden hangilerini söylemiş olabilir? Tiroid bezleriniz yeterince çalışmamaktadır. Yani nedir? Guatr hastalığı tiroid bezlerinin yeterince çalışmamasından dolayı olur. Bu doğru. Bu hastalık yorgunluk ve stres yapabilir diyor. Bu da doğrudur. Hastalığınızın tedavisi yoktur demiş. Bu yanlıştır. Tedavisi vardır. O yüzden 1 ve 2 doğru. Cevabımız A olur. Emre Bey diyaliz tedavisi görmektedir. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Emre Bey'in böbrekleri yeterince çalışmamaktadır. Doğrudur. Böbreklerimiz yeterince çalışmadığı zaman diyaliz tedavisi görürüz. Bu durum böbrek taşlarından kaynaklanır demiş. Yanlış. Bu nedir? Böbreğin yeterince çalışmamasından kaynaklanmaktadır. Emre Bey'in sağlığına kavuşması için böbrek nakli olması gerekir. Evet, böbreği yetersiz olduğu için böbrek nakli olması gerekir sağlığına kavuşması için. 1 ve 3 doğru. Cevabımız B olur.